Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market on Şubat iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Mis Dil örgü peyniri tam yağlı seksen üç lira. Mis tel peyniri tam yağlı seksen üç lira. Mis yarım yağlı taze beyaz peynir altı yüz elli gram yüz otuz beş lira. Mis laktozsuz süt bir litre kırk lira. Mis üçgen peynir otuz üç lira. Cafe Crown üçü bir arada elli lira. İnci ada çayı kırk dokuz, İnci ıhlamur yüz on dokuz lira. Deren tiryaki çay bir kilogram yüz elli dokuz lira. Lio yağlı siyah zeytin bir kilogram yüz otuz dokuz lira. Akşeker Meram dana kangal sucuk iki yüz yirmi gram, bir alana bir bedava iki yüz yetmiş beş lira. Kornişon turşu altmış lira. Bezelye konservesi kırk lira. Sarelle kakaolu fındık ezmesi üç yüz elli gram yüz kırk dokuz lira. Piyale tam buğday unu iki kilogram yetmiş lira. Süperfresh ıspanaklı rulo börek doksan dokuz lira. Süperfresh mantı Kayseri doksan lira. Pekfood cevizli nar ekşili lahmacun yüz altmış dokuz lira. Uno çikolata kremalı kruvasan doksan lira. Uno susamlı grissini kırk iki lira. Aytaş dana sosis doksan beş lira. Doktor Oetker karamel soslu traliçe seksen lira. Nutella Go kakaolu fındık kreması ve grissini yirmi beş lira. Kinder çikolata on beş lira. Amigo tuzlu fıstık kırk üç lira. Amigo tuzlu tuzsuz siyah çekirdek bir kilogram seksen beş lira. Ülker çizi elli lira. Kristal kola portakal dörtlü paket seksen beş lira. Coca-Cola Fanta iki buçuk litre altmış beş lira. Sleepy Ultra bez çeşitleri üç yüz altmış lira.
Elseve şampuan çeşitleri, saç kremi çeşitleri, adet fiyatları yüz on beş lira. Dalin bebek şampuanı yüz yirmi beş lira. Bebedor göğüs pedi kırklı paket seksen dokuz lira. Bebedor cam biberon seksen dokuz, Bebedor yumuşak diş kaşıyıcı kırk dokuz lira. Colgate üçlü etki diş macunu kırk beş lira. Colgate diş fırçası bir artı bir altmış lira. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu seksen dört lira. Ebru kalıp sabun dörtlü paket altmış üç lira. Porçöz sprey banyo mutfak elli sekiz lira. Bingo soft yumuşatıcı yüz elli dokuz lira. Bingo toz deterjan sekiz kilogram üç yüz kırk beş lira. Alpino turbo fanlı ankastre set siyah sekiz bin beş yüz lira. Philips ıslak kuru şarjlı dikey süpürge on altı bin lira. Philips buharlı ütü mor iki bin lira. El blender seti iki bin lira. Narenciye sıkacağı bin lira. Altus cam kettle sekiz yüz doksan dokuz lira. Arzum filtre kahve makinesi bin sekiz yüz lira. Kiwi çok fonksiyonlu buharlı temizlik makinesi iki bin yedi yüz lira. Mikado telefon tutuculu hoparlör beş yüz doksan dokuz lira. Powerbank üç yüz kırk dokuz, T V S kulaklık beyaz üç yüz doksan dokuz lira. Mandallı baston şeker led ışık zinciri yüz kırk dokuz lira. Gümüş ledli dekoratif hediye kutusu yüz doksan dokuz, kelebek figür ışık dört yüz doksan dokuz lira. Led ampul yirmi lira. Otomatik karıştırıcı iki yüz kırk dokuz lira. Kumsal tava iki yüz doksan dokuz lira. Kumsal derin tencere beş yüz doksan dokuz, karnıyarık tenceresi beş yüz doksan dokuz lira. Cambu renkli kulplu borosilikat çay bardağı altılı set iki yüz kırk dokuz lira. Rock çok amaçlı makas seti ikili yüz lira.
altı kişilik porselen kahve fincan seti üç yüz doksan dokuz lira. Porselen rimli kase adet fiyatları yetmiş beş lira. Saklama kabı çeşitleri elli lira. Kapaklı yumurta saklama kabı on beşli yüz lira. Lüks masa örtüsü yüz kırk dokuz lira. P V C masa örtüsü yüz dokuz lira. Mutfak çakmağı kırk lira. Kapaklı hamur leğeni yüz lira. Kapaklı yumurta saklama kabı yüz lira. Mermer desenli masa dört yüz doksan dokuz lira. Metal ayaklı yer sofrası dört yüz doksan dokuz lira. Çelik çaydanlık takımı bin iki yüz lira. Emsan marka. Emsan cam kapaklı çelik karnıyarık tencere sekiz yüz doksan dokuz lira. Cam kapaklı çelik derin tencere sekiz yüz doksan dokuz. Cam kapaklı çelik sahan altı yüz kırk dokuz lira. Kurabiye cam tabak yüz yirmi dokuz, küçük boyu yüz lira. Cam ayaklı kase iki yüz doksan dokuz lira. Dik kenarlı ayaklı cam tabak iki yüz kırk dokuz lira. Dik kenarlı cam tabak yüz lira. Rimli ka-, cam kase iki yüz kırk dokuz lira. İkili renkli salata kepçe seti elli lira. Dörtlü renkli kaşık elli lira. Cam kokusuz küllük elli lira. Maxi sürahi yüz lira. Toprak güveç tencere yüz yirmi dokuz lira. Toprak dolma kapağı elli lira. Toprak porsiyonluk güveç dörtlü yetmiş beş lira. Kütahya porselen rölyefli servis tabağı, kase, pasta tabağı, çukur tabak adet fiyatları yetmiş beş lira. Fırın kabı ikili Borcam marka iki yüz doksan dokuz lira. Karaf yüz lira. Bölmeli tabak yüz dokuz lira. Vela fincan kupa ikili yüz kırk dokuz lira. Elegant bölmeli servis tabağı yüz kırk dokuz lira. Borosilikat üçlü ölçü kabı yüz yirmi dokuz lira. Renkli kulplu borosilikat kupa elli lira. Borosilikat cam bardak seti dörtlü yüz yirmi dokuz lira.
Dollyland Lovely şıklık geçidi yüz altmış dokuz lira. Sesli ve ışıklı dinozor yüz kırk dokuz lira. Ana karakter bebekler beş yüz doksan dokuz, Barbie bebek yüz doksan dokuz lira. Oyun hamuru seti altmış lira. Patili Dostlar Vahşi Hayvanlar serisi adet fiyatları elli lira. Skybuster hava araçları yüz kırk dokuz, Boksör Geyik Kanguru yetmiş beş lira. Kedi su çeşmesi altı yüz doksan dokuz lira. Tırnak makası korumalı ledli törpülü yüz doksan dokuz lira. Pet şarjlı yuvarlanan top yüz yetmiş dokuz lira. Toplu kedi oyun tüneli yüz yirmi dokuz lira. Işıklı kedi top oyuncak üçlü seksen lira. Fare şekilli pet oyuncağı üçlü kırk lira. Karma pet oyuncağı altmış lira. Otomatik kendini temizleyen kedi tuvaleti on bin lira. Kapalı kedi tuvaleti üç yüz kırk dokuz lira. Kedi taşıma çantası üç yüz doksan dokuz lira. Kedi taşıma kutusu yüz doksan dokuz lira. Fularlı tasma seksen lira. Hazneli mama kabı yüz lira. Basmalı tüy toplama tarağı yüz lira. Monte edilebilen tarama fırçası altmış üç lira. Mama kabı çeşitleri otuz lira, yirmi lira. Biftek ve peynirli ödül maması otuz üç lira. Kıyılmış hindili kedi yaş maması otuz lira. Koroplast kedi kumu torbası yedili altmış beş lira. Sığır etli somonlu yaş kedi maması seksen beş gram on beş lira. Felix yaş mama çeşitleri seksen beş gram on yedi lira. Felix konserve sığır etli ve tavuklu seksen sekiz lira. Free Cat tavuklu narlı yetişkin kedi maması yedi kilogram üç yüz elli lira. Free Dog kuzulu bal kabaklı köpek maması on kilogram üç yüz seksen beş lira. Kasa arkasında Taşkale kürek helva sade kakaolu altmış lira. Heinz ketçap mayonez set yüz on dokuz lira.
Ülker Hanımender elli dokuz lira. Kahve Dünyası tam bol sütlü çikolata kırk beş lira. Sleepy ıslak havlu dörtlü paket yetmiş dokuz lira.